Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Parafernalia markasının Linea 2 milim eskiz kalemini tanıtacağım. Burada birkaç rengini seçtim sizler için. Kalemlerimiz böyle kraft renginde doğal natürel bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Şöyle ipli bir açma şekli var. Evet. Şöyle içinden de içi şöyle sünger şeklinde süngeri var. Ve kalem zarar görmesin diye oldukça da korumaklı bir şekilde yapmışlar. Güzel bir tasarım kutusu da. Evet, kalemlerimiz renkli alüminyumdan yapılıyor. Anodize edilmiş. Şöyle tasarımını genel olarak bir göstereyim. Yaklaşık 10-12 rengi var diye hatırlıyorum. Ben burada birkaç rengini seçtim. Şöyle güzel bir kırmızısı var. Şöyle mor ve şöyle bir mat turuncu. Evet. Şöyle kalemlerimiz 2 milim basma tepesi körüklü şekilde yapılmış. Şöyle ve kavrama bölümü de yine kauçuktan yapılmış. Elde kaymayı önlemek için aynı zamanda da böyle daha iyi bir tutuş sağlamak için ve şöyle dikine bir çizgiler de yapılmış ki böyle parmaklarınızın o şeyleri o çizgilere dolup daha rahat bir tutum sağlasın diye. O yüzden de güzel bir avantajlı bir kavrama bölümü. Eskiz çalışmalarınızda, skeç çalışmalarınızda tutarken o kaymayı ve serbest tutuşta da yine bir avantaj sağlayacaktır. Kalem 153 milim uzunluğunda ve 8 milim çapında. Şöyle tepe düğmesine bastığımızda şurada hatta şöyle 4 tane tutan ayak var. Bakın şöyle 4 tane 2 milim ucu tutan ayak var. Ayakların içi de böyle ince ince çizgiler halinde ki sabit bir tutuşu en iyi şekilde sağlasın diye. Şöyle açtıktan sonra şöyle elinizde şöyle ucun uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz çalışmanıza göre. Şöyle bir de eskiz çalışmalarımızda bir ufak deneme yapalım. Kalem biraz böyle uzun gibi gözüküyor. Ama bu uzunluk bir avantaj sağlayacaktır. Özellikle işte kara kalem çalışmalarınızda, tonlamalarda şöyle daha uzun tutup farklı derece kalınlıklar kullandığınızda işte 2B, 4B, 6B tarzında yumuşak uçlar kullandığınızda 2 milimlik şöyle mesela uzun tuttuğum için oldukça rahat yapıyorum böyle tonlamaları. Mesela çizim yapacaksınız. Çizimlerde de oldukça başarılı.
Veya daha eskiz, daha serbest tutuşlarda daha eskiz çalışmaları yaptınız diyelim. Herhangi bir işte makine parçası, çark çizdiniz vesaire. O tarzda tasarımlarınızda, dekorasyon tasarımlarınızda, çizimlerinde güzel, her daim kullanabileceğiniz güzel bir model. Gerçekten buradaki ucun tutuş şeyi bastırıyorum ve içine gitmiyor. Ayakları gerçekten çok iyi kavruyor. 2 milimlik kurşun ucu. O ayakların içinde de böyle şöyle ince tırtıklar yapılmış şu şekilde her ayağın içinde. O da daha güçlü bir tutuş sağlıyor ve siz bastırsanız da içine kaymayı neredeyse çok zor yani. Bakın ben bastırıyorum oldukça, hiç yani 1 milim bile içine kaymadı açıkçası. Bu kadar baskı da zaten hani fazla bile. Rahatlıkla kullanacağınız, elde duruşu da güzel. Hani ince olduğu için işte taşırken de işte kalem çantanızda veya işte çantanızın içinde yerde kaplamayacaktır. Yani kalınlık yapıp onun da bir avantajı var aslında. Güzel bir tasarım. Parafernalia burada da yine güzel iş çıkartmış açıkçası. Mimari ve eskiz çalışmalarınızda kullanacağınız güzel bir yazı gereci olmuş. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Parafernalia Linea 2 milim eskiz kalemini tanıttık.
Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.